Oyunun amına koyacağım ya. Oyunun amına koyacağım. Fenayız, başa belayız. Bir like, bir de abonelik rica ediyorum sizden arkadaşlar. Lütfen serisinden bir abone olalım. Selam millet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Jungle'da T R briar birinciliğine kasıyoruz. Bildiğiniz gibi briar birincisi olmak için çabalıyoruz arkadaşlar. Ama ne yazık ki gelen takımlarımız vesaire olsun bize bir tık sıkıntı çıkarıyor. Yanımda da Sezgin var. Hoş geldin abim.
Hoş buldum abi.
O da midde Viktor oynuyor. Viktor'u baktım fena değil. Bu arada Kick'te canlı yayınlara başladık arkadaşlar. Canlı yayınlara da gelmeyi unutmayın lütfen diyelim. Shyvana'yı bir ve birde alabileceğimize inanıyorum. üç on beşten önce ormanımızı dönersek, üç otuzdan önce Shyvana ile bir ve bir atarız. Oradan da Yampiri yengeçimizi alırız. Ondan sonra oyunun içinden geçeriz diye tahmin ediyorum. dört level oldum. Shyvana da ormana hızlı dönüyor. Büyük ihtimal o da dört level olacaktır. Arkadaşlar Briar bildiğiniz üzere bir nerf yedi. Ama şöyle de bir şey var. Aynı zamanda bir de buff yedi. O buraya gelmesin. O buraya gelmesin. Tut kanka onu. Çarp atacak buna ya. Buna çarp atacak. Buna oynarız ama. Tamam, bu öldü. Gel buraya. Gel gel gel. Seninle de oynayacağız. Gel. Sen benim şeyimi çaldın öyle mi? Gel buraya gel. Sıçramı attım ama seni yine de kovalayacağım. Aa, onu duvara çarptırabilseydim çok worth olurdu. Burayı kaybedebiliriz. Bir W'mu patlatayım. Bir tane daha vursam. Uf, çok güzel. Adamı da kestim. Dediğim gibi Briar çok çok güçlü gençler. Hmm. Kanka beni bir sal. Beni bir sal. Ah. Ah, yani bütün Q'larını yediğimiz için orada bir tık sıkıntı yaşadık. No problem diyoruz. Ee, iki kill ile başladık. Gerçekten no problem yani. Tamam, bunları aldıktan sonra mid'e bir gank atabiliriz. Yasuo'yu sever Briar. iki bir bir Mundo'muz var. iki bir sıfır. O bize bir tık sıkıntı çıkarabilir. Bir de kahvemizden bir yudum alalım. Gençler sizden ricam ne olur. Lütfen rica ediyorum. İzleyenlerin yüzde sekseni doksanı abone değil. Ya abone olmak bedava ya. Gidelim hemen bir abone olalım. Bir de videoya like atalım ya. Sizden rica ediyorum lütfen. Seviliyorsunuz. Öpüyorum sizleri. Abone olan herkesin anladınız siz. Ona oynadık. Sezgin. Bir E M tuttursan. Tamam, oynadık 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 oynadık. Hiç sıkıntı yok. Tamam, o bana atacak büyük ihtimalle ya da sana atacak. İkimiz de tamam. Yakaladık onu. Sıçrası var mı Sezgin?
Var abi.
Sıçrası olsa kaç yazar lan? Hayırdır. T R bir yer birincisi diyoruz. Hayırdır. Hayvana hala dört level. Biz beş level olduk. Burayı serisinden pushla Sezgin base'ini at abim. Hayvana'ya da yetişebilseydik gayet güzel olurdu. Aha, Soraka Soraka Soraka. Yakaladık onu. Gel kankacığım.
Hop onu da aldım. Şimdi gençler şunu kaçırıyorsunuz. Şöyle bir olay var. Ee, bazı arkadaşlar bronz bir hesap bulup üstüne bir yer, o bu şu herhangi bir şampiyonu alıp serisinden hesap kasıyorlar. E o oyladan da win rate oranı çok çok yüksek oluyor bildiğiniz üzere. E bizim takımımıza Zümrüt de geliyor, o da geliyor, bu da geliyor. Bizim kasmamız bir tık daha zorlaşıyor. O yüzden bir tık sıkıntı yaşıyoruz. Gnar nasıl asist alamadı lan acaba Mundo'dan? Tamam, yoğumumuzu aldık. Şimdi buradan serisinden Gromp'umuzu aldıktan sonra, hatta Gromp'a gitmeden ben burada şeye girebilirim ya. Yoğumumu çok erken bitirdim. İlk itemi çok erken aldım. Oyunu bir tık domine etmemiz lazım. Burada aha geldim geldim ona geldim ona. Rahatta kal. Yemle yemleyebildiğin kadar adamsın. Tamam, sıçrasını da atsa öldü o bu arada. bir, iki, üç. Burayı itiyor mu e, Sezgin? Tamam. Bunun karşılığında kurtçuklarımızı verdik. üç tane kurtçuk aldı adam. Bunun üzerine bizim serisinden ejder almamız lazım. Hazır bot lane'imiz de bu kadar öndeyken ejderi kaçırmamamız lazım. Ejderi alır almaz altı olacağım. Keşke altı olarak yetişebilseydim buraya, güzel olurdu. Ama ejderi de hızlı kesebileceğimizi düşünüyorum. Hmm, bakalım bot lane'in canı az. Ejderi bırakıp acaba bot lane'e mi yürüsek diyeceğim de çok kule altında oynuyorlar ya. Ve Ezreal fena durumda değil. Oynamak istemeyebilirler. Bir tık dayanırlarsa ben bu ejderi aldıktan sonra altı olacağım ve direkt ultileyeceğim. Çık kanka. Ulti atacağım, ulti atacağım, çık. Şuraya attım, şuraya, şuraya attım da o oraya tutuyorum. Direkt rushlıyorum. Yetişir miyim? Yetişir miyim? Hadi oğlum. Uf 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 uf. Allah'ım ne kadar güzel, ne kadar güzel ya. Şu an var ya yedi bir sıfırım. Oyunun amına koyacağım ya. Oyunun amına koyacağım. Az kaldı, bekleyin. Bekleyin. Sen geldin beni. Aa, Yasuo burada. Oynamadık mı buna peki? Tamam, saldım bunu. Aa, o nasıl yemedi? Tamam Sezgin, oynadık burayı. Yat aşağıya, bu bir. Sezgin devam, Sezgin devam. Ah Sezgin, sence ninja tabisi mi? Merkür mü?
Abi ninja.
Bence de ninja. Peki bu kadar kasmışken ben durur muyum Sezgin?
Parçala abi.
Parçalayacağım. Azgın bir boğa gibi. Hemen üst ormanımıza dönelim, alt ormanımıza dönelim. Oradan bota uğrayabiliriz. Şuradan şunu keselim ya. Hemen Blue'umuzu alıyoruz. yedi, sekiz iki bir oynuyoruz. on numara bir skorumuz var. Ulan W patlatamadım. Bu bize birazcık vakit kaybettirdi. Hemen hızlısından üst ormanımızı dönüyoruz. Dediğim gibi Mundo'ya gitmiyorum. Çünkü ya Gnar oynuyor zaten arkadaş. Mundo'yu ezebileceğini düşünüyorum ben açıkçası. Tamam, o kendi kendine ölür. Bir yerde bunu yapmayı unutmayın bu arada gençler. Ee, ortalama kampların canı iki yüz iken falan rahatlıkla ölebiliyorlar. Sezgin seslensene oğlum bana.
Abi parçaladı beni ya.
<laughs> Bizim bot lane aşırı O P oldu. Karşı takımın içinden geçiyorlar ama acaba mı? Geldim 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 geldim.
Aldım onu. Tamam. Ha gençler, bir ara gelen değişikliği şu an gösteriyorum sizlere. Totemi attınız. Hop.
Yardım abi.
Q'mun menzili yetmiyor buradan atlamaya. Delirirsin. Bakın gençler. Toteme Q atabiliyorsunuz artık. Duvarlardan duvarlardan geçebilirsiniz. Geliyorum kankacığım oraya. Geliyorum. Oynarız oynarız. üç ve iki rahat oynarız orayı. Önce buna. Aldık bunu. Ama ananın amıymış. Bizim pantolonu da oradan oraya dolanıp duruyor. Helal olsun. Tam bir support ya. Adam tam bir support main ya. Üçünü biz aldık. Üçünü onlar aldı. Geldim ona, geldim ona, geldim ona.
Bu adam da yok.
Tamam, bu yattı aşağıya. O canı bir yavaş ver. Buna dive atarız bu arada. Dive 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 dive. Dive at artık. Tamam. iki de ikimizi atıyoruz. Sezgin o, o adam çok buraya buraya gidiyor. Yasuo senin belanı siktim çocuk. Yat amına koyarım senin. Bak ben Yasuo'ları hiç sevmem. Sen bunu bilmiyorsun da. Beni sinirlendirme. Kanka geliyorum. Ne olur sal onu bana. Ne olur sal onu bana.
Soraka da geliyor.
Tamam, sıkıntı yok. Adamı az daha alamıyorduk yalnız ha. Gençler ben şurada bir can doldurup geliyorum hemen tekrar oraya. Sakin. Yasuo gelirse burada bir üçte üç atma şansı var yalnız. Arkadan dolanıyoruz. Helal lan pantolon. Helal olsun sana oğlum be. Şey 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 şey. Yasuo Yasuo Yasuo. Geldim. Geldim dayanın, geldim geldim geldim. Benim neden kilimi çalıyorsun? Neden kilimi çaldın şerefsiz Ezreal? Ejderimizi alalım. Shyvana ölü, üzerinde de çarp yeni geldi. Hiçbir şekilde bu ejderi çaldırma şansımız yok arkadaşlar. Rahatta kalın. Arkadaşlar eğer çok öne geçtiyseniz ve keskin sağanak başladıysanız oyuna rün olarak keskin sağanak girdiyseniz Yomo, Tahsildar e, ve bu itemin neydi? Yarık gökyüzü alabilirsiniz. E, şu an biz hatta bayağı önde olduğumuz için itikasız Hidra bile alabiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Bak iki v bir atabilir miyim burada bilmiyorum. Bir tık can konusunda sıkıntımız var. Adamlar şu an beni gördüler. Nereye kaçtılar acaba? W'mu patlatamıyorum. W'mu patlatamıyorum. Soraka. Beni çok kızdırıyorsun ha.
Allah beni çok kızdırıyorsun. Şu kuleye bir tane vurmak gerçekten kimsenin aklına gelmedi mi? Oğlum yürü git bak bas git. Geliyorum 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 dayan. Dayan dayan geldim. Allah seni kahretmesin. Caitlyn bebeğim. Ne oldu? Videoya hemen bir like atıp bir de abone olmayı unutmayalım lütfen. Çok serisinden. Seviliyorsunuz, öpülüyorsunuz, yeniliyorsunuz. Hadi serisinden. Adamın bütün ormanını döndüm yalnız var ya, bu şerefsizliktir, adiliktir. Geldim. Dayan geldim. İçtim onun ağzına Sezgin. Rahatta kal. Gel bakayım Genco. Sen hayırdır lan, kime artistik yapıyorsun sabahtan beri? He? Sen kime artistik yapıyorsun oğlum? Peki şöyle bir ulti denemedik mi? Ho ho ho! Oğlum senin amına koyayım ben ya. <laughs> Yavşak. Briar böyle bir çar. Ee, Q'sunun da değiştiğini göstermiştim zaten. Totemleri artık zıplayabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi yani ne kadar gerekliydi? Bence bayağı bir gereksiz. Çünkü zaten W'suyla duvarın içinden geçen bir şampiyon. Aa. İzle. Sezgin izle. bir, iki, üç yat aşağıya. Caitlyn'e öyle bir tek attım ki. Biz buradan yardık ya. Gel gel. Oynatma onu vur.
Şuna vurdurmayalım da iki tane.
Tamam Mundo'yu oynarız burada. Ben felfecir vuruyorum ya. Aa kule bana vuruyor. Selamun aleyküm. Aa ooo reis. Sezgin hiç mi manan yok ya?
Abi tek attı ki.
Tutmadım ulan benim bu. Ay amına. Oynarız oraya ha. Şşt. Gideyim mi? Tamam bu yattı. Bu da yattı Sezgin. Sezgin buna da oynadık Sezgin. Caitlyn Sezgin yardım. Sen ölümüş, ölüymüş.
<laughs> Abi yok. <laughs>
Adam ölüymüş, yardım dilendik adamdan. Peki ultimin menzilini demiş. Şuraya bir ulti attım da. Sezgin şuraya oyna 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 korkma. Geldim Sezgin. Bu da yedi tekini. Bu da yedi tekini Sezgin. Dörtte dört mü Sezgin? Fenayız, başa belayız. Bu dörtte dördün üzerine, üçte üçün üzerine çok özür dilerim. Bir like, bir de abonelik rica ediyorum sizden arkadaşlar. Lütfen serisinden bir abone olalım. Ölme geldim. Sezgin dur geldim. Dayan oğlum. Dayan Sezgin'im.
O adam stun yemiyor mu lan?
Sezgin kaç.
Ulan Sezgin sana yetişeyim diye sıçra attım var ya.
Bu ulti açınca stun yemiyor mu abi?
Yok pasifi lan onun. Help help help.
Ha değil mi? Aynen doğru söylüyorsun.
Caitlyn'e bir dive atabilir miyiz arkadaşlar? Ben fena sinirliyim bu adama. Yat amına kodumun oğlu seni. Pardon öyle söylemek istememiştim ben. Kaçtılar Sezgin. Şu an canımı fullleyeyim. Ultim yirmi beş saniye. Mundo'ya dikkat. Sezgin arkadan oyna. Deşelim burayı. Sezgin buna, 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 buna. Ah dayanamadık Sezgin. Arkadaşlar çok güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. yirmi iki yedi sekizlik bir Briar oynadık. Çok daha az ölebilirdik. Daha güzel itemlerle vesaire. Ama video çıksın diye biraz daha uğraştık. Ellerimi böyle yapmamın sebebi de lütfen rica ediyorum. Serisinden bir beğeni, bir de abonelik. Çok zor bir şey değil. Sizleri çok çok seviyorum. Abone olan herkesin de kucaklarından öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.